Tozuyla geldim bak direkt alıyorsun.
Lan yürü git lan sen.
Ho kardeşim.
Helal olsun.
Lan.
Abi yemin ediyorum bak ayarlı ayarlı.
Ne dedim abi? Ne dedim? Bir dakika, ben ne dedim?
Bir dakika bir durur musun Furkan?
Ben ne dedim? Bir dakika.
Kaç?
Furkan sen bir susma.
30
Sabahtan beri totem yapıyoruz burada, geldi 2 saniyede kendine mal etti unicorn'u ya.
Ya bir dakika abi.
Adama bak ya lan, 2 saattir dua ediyorum.
Adama bak ya. Yunus sabahtan beri burada dua ediyor lan.
Ayağımın tozuyla geldim. Ayağımın tozuyla geldim, çıkartıyorsun dedim ama bak.
Lan inşallah çıkar dedim.
Evet kardeş, bunu ayarlamışlar tamam mı?
Ben sana şekil yapıyorsun.
Demişler ki sonuncuyu bastım, daha da yok.
Kaç bölüm kanka?
Bu diğer tavayı alıyorsun abi, çıkıyorsun bu arada.
<laughs> Tava var ya, imkansız ya. Orayı boşta koymuşlar.
Buz diyarı tava orada kardeşim. Abi buz diyarı da.
Oy.
Sen ne diyorsun? Oha!
Ya saçmalığa bak, kaç tane çıktı ya.
Abi diyor ki yani durma. Devam et, bir 20-30 sene daha devam et diyor.
Abi ne alaka harbiden?
Oy.
Oy, kıyafetine verdi.
Ne diyorsun?
Abi oyun bug'ı girdi.
O kıyafet güzel bu arada.
Ne diyorsun?
Altın tetik setinin seti, altın tetik setine benziyor abi biraz.
Alt, aynen.
<laughs> Lan saçmalığa bak ya.
Uy.
Ben istedim vermedi, Okan'a çıktı
Hadi.
Sen.
ya.
Ciddi olamazsın.
Abi fark etmiyor ama istiyorsan istediğin zaman geri döndürebilirsin yani.
Okan. Vay.
Hesabın ismini değiştir abi.
Kardeş.
Hadi hadi yapar.
Abi bir 50.000 UC'de yolla beni.
Ne yaptın ya?